Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın hepimize sağlık, huzur, bereket ve mutluluk getirmesini diliyorum. Bugünkü tarifimiz hazır yufkayla pratik mantı tarifi arkadaşlar. Hem pratik, pratik olduğu kadar da lezzeti mükemmel bir tarif olacak. Mantımız için gerekli olan malzemeler: 200 gram kadar kıyma, bir tane büyük boy soğan, 2 diş sarımsak. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif arkadaşlar. Asıl adı boşnak mantısı. Hem pratik hem lezzetli bir tarif. Hazır yufkayla yapılan bir tarif. 2 tane yufka kullanacağım. Ve baharatlarımız var. Karabiber, pul biber, kırmızı biber ve nane kullanacağız. Yarım çay bardağı kadar da arasını sürmek için sıvı yağımız var. Önce soğan ve maydanozu küçük küçük doğrayalım. İç harcımızı hazırlayalım. 200 gram kadar kıymamız vardı. Bir tane büyük boy soğan, yarım demet maydanoz ve 2 diş sarımsağımı güzelce küçük küçük doğrayıp hazırladım. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar da su ekleyip harcımızı güzelce, tuzumuzu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Yumuşak bir iç harcı olsun arkadaşlar. Çok katı bir harç olmasın. İç harcımız hazır. Yufkamızı tezgahımıza alalım. 2 eşit parçaya ayıralım. Kestiğimiz yufkanın üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirelim. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde güzelce sürelim. Yufkaya yağ sürdükten sonra kestiğimiz geniş tarafına hazırladığımız iç harcını ince bir tabaka halinde yerleştirelim. Çok kalın olmasın. Her yeri eşit olacak şekilde ince bir şerit halinde yapıp hazırlayalım. Daha sonra yufkaların kenarlarını üzerine kapatıp sıkı bir şekilde rulo yapıp saralım. Diğer yufkaları da aynı şekilde yapıp hazırlayalım. Kesimini daha sonra yapalım. Normal büyük bir fırın tepsisine 3 yufka tam geliyor arkadaşlar. Şu an benim kullanacağım fırın biraz küçük bir fırın olduğu için tepsisi küçük. O yüzden sadece 2 yufka kullandım. 3 yufkayla hazırladığınız zaman dolu dolu bir fırın tepsisi mantı yapmış olacaksınız. Şu an benim kullandığım tepsi mini fırın tepsisi arkadaşlar. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Rulo yapıp hazırladığımız yufkaları 3 parmak genişliğinde eşit olacak şekilde hepsini aynı boyutta kesip hazırlayalım.
Tepsimize yerleştirirken çok fazla aralık bırakmaya gerek yok. Çünkü çok kabarmayacak. O yüzden yan yana tamamını güzel bir şekilde yerleştirelim. Tepsiye yerleştirdikten sonra tekrar üzerine fırçayla sıvı yağ süreceğiz. Önceden ısıtılmış fırında 190 derecede alt üst ayarda pişirelim arkadaşlar. Yalnız bu arada kullandığım fırın üst kısmını çok güzel pişirmedi. Ters düz yapmak zorunda kaldım pişirirken. Yalnız bugün şunu da anladım ki her fırın farklılık gösterebiliyor. Her fırında aynı şekilde pişmiyor. Bugün fırının azizliğine uğradım arkadaşlar. Pişirirken biraz zorlandım açıkçası. Mantımız pişerken biz de bu arada üzerinin sosunu hazırlayalım. Bir kase yoğurt içerisine bir çay kaşığı kadar sarımsak ekleyelim. Güzelce karıştırıp hazırlayalım. Bu arada mantılarımız da pişti. Harlı sıcağı gidene kadar biraz bekletelim. Daha sonra servis yapalım. Şu anki görüntüsü çıtır çıtır. Sıcakken yoğurdunu döktüğünüz zaman yumuşatır hamuru. O yüzden birazcık soğusun, daha sonra yoğurdunu ve sosunu dökelim. Daha güzel, daha çıtır çıtır bir görüntüde ve lezzetli olacak arkadaşlar. Hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu üzerine güzelce gezdirelim. Daha sonra tereyağı ve kırmızı toz biberi de sos olarak güzelce üzerine gezdirelim. İsterseniz üzerine nane ile süsleme yapabilirsiniz. Çok pratik ve çok lezzetli bir mantı tarifi arkadaşlar. Bu tarifi bugüne kadar denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pişman olmayacağınız bir tarif. Umarım beğenir ve denersiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.